İnsansız hava aracı Bayraktar mühimmatla havalandı. Hedefini sekiz kilometreden tam isabetle vurdu.
Kaç? elli. Of! Şey al. Termal al. Harikasınız beyler. Kesme.
Bayraktar ilk atış testini geçtiğimiz yıl Aralık ayında yapmıştı. Bu atış üzerinde harp başlığı olmayan test mühimmatıyla gerçekleştirilmişti. Dün yapılan testlerde ise M A M L tipi harp başlıklı akıllı mühimmat ilk kez atıldı.
Ee, Konya üçüncü Ana Jet üssünden havalandı Bayraktar T B iki yaklaşık e, bir saat önce. Şu anda da Konya Karapınar atış alanı üzerinde. Kaç? elli. Of!
Taktik sınıftaki insansız hava aracından Konya atış sahasında ateşlenen Roketsan'ın geliştirdiği mühimmat sekiz kilometreden hedefini tam isabetle vurdu.
Kaç? elli. Of! Şey al. Termal al.
Görevini başarıyla tamamlayan insansız hava aracı Bayraktar üsse geri döndü. İnsansız hava aracı platformları için geliştirilen M A M L ve M A M C mühimmatlarının ağırlıkları yirmi iki buçuk kilogram ve on kilogram ağırlığında harp başlığına sahip.
Kaç? elli. Of!
Öte yandan Kilis'te meydana gelen IŞİD'in füze saldırılarının ardından Türkiye bölgede operasyon yapılması için İncirlik'te konuşlandırılmış Amerika'ya ait Predator silahlı İHA'ları talep etmişti. Bayraktar İHA'larının bu özelliğe kavuşmasıyla bölgede silahlı olarak görev alması planlanıyor.